Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde. Ben Süper Abuzi ve süper olmayan Sincap Akiltos'la birliktesiniz. Yarışı beraber sunacağız.
Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız arabalarla yarışıyor yarışçılar. Harika arabalar yazmışsınız. Flash B M W i sekiz ile yarışıyor. Elektrikli bir i sekiz. Peki kim istemiş bununla yarışmasını hemen bakalım. Yusuf Özmen. Abi lütfen kardeşim sizi izliyor, ben de izliyorum. Tehlikeli yarışta Flash B M W serisiyle yarışsın demiş. Yusuf Özmen ve kardeşine selamlarımızı yolluyoruz. Evet, Flash B M W i sekiz ile yarışıyor.
Hızlı bir giriş yaptık.
Evet, çok hızlı. Heyecanlı bir yarış bizi bekliyor.
Tamam tamam sen söyle sen söyle. Kaçalım sessiz sessizce kaçalım buradan. Tank patlamadı. Bula bula tank pat.
Her şey bir anda oldu. Camdan çok fırladım ama ilk defa camdan fırladığım için yarıştan eleniyorum.
Geçmiş olsun. Arabanın önü biraz yamulmuş, çok fazla hasar yok ama <laughs> tabii şoför yok. Şoför aşağı düştü.
Patron da şaşırdı tabii. Bir bakıyor şoför yok. Şoför uçmuş gitmiş. Hay! Geçmiş olsun patron. Nereye gidiyorsun patron? He, arabayı oradan çekecek galiba.
Yo. O. Bildiğin basbayağı yarışıyor Trıvıdakus.
Patron! Arabayı nereye götürüyorsun? Kaçırıyor, arabayı kaçırıyor.
Yo, yarışa devam ediyor. <laughs> Bitirirse puan alır mı?
Tabii ki almaz. Trıvıdakus patron, ne yaptın sen acaba?
Konuşamaz, dur şimdi dur. Pervanelerle başı dertte.
Patron cevap ver patron. Flaş'ın yerine yarışı sen mi tamamlayacaksın?
Şansımı deneyeyim dedim. Bakalım tamamlayabilecek miyim? Puan alamayacağımı ben de biliyorum. Ama bu arabanın işi bitti.
Biter tabii. Pervaneler mahvetti arabayı.
Hadi öbür yarışmacıya geçelim.
Hadi geçelim.
Saliha Yıldız, bir sonraki yarışta birisi Chevrolet Camaro ile yarışsın, sizi çok seviyorum demiş. Teşekkür ederiz Saliha Yıldız. Evet, Kuzen Joker Chevrolet Camaro ile yarışıyor.
Ben de size puanları göstereyim. Evet, A grubunda lider Flash on sekiz puanı var ama bugünkü yarışta aşağıya uçtu. Evet, A grubunun sonuncusu Örümcek Bebek.
Dur bakalım, dur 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 dur. Kuzen Joker burayı geçip devam edebilecek mi yoksa aşağıya mı düşecek? Evet, evet, solucan deliğine girdi Kuzen Joker.
Bugünkü diğer yarışmacıları söyleyeyim size. Joker, Örümcek Bebek, bir de Venom. Evet, üçü kaldı. Güzel Joker'den sonra onlar yarışacak.
Oo, sonunculuktan kurtulmak için önemli bir fırsat Örümcek Bebek için.
Kuzen Joker için de önemli bir yarış. Çünkü bugün birinci olursa ikinci sıraya yerleşebilir, içinden geçemediği içinden.
Evet, kaldı orada. Kıyma makinesinde kaldılar.
Ne yapacağız örümcek adam?
Yarışan sensin dostum. Ben sadece yanında oturmakla görevliyim.
Eyvah eyvah. Oh, araba. Araba kötü oluyor kötü. Ne yapacağız? Buldum. Ben iniyorum. Oh, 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 oh.
Uh, iyi misin dostum?
İyiyim iyiyim. Arabanın içinde konserve gibi sıkışmayalım diye indim.
İyi yaptın. Nereye gidiyorsun?
Bu arabama bakmak istiyorum. Bakalım ne kadar hasar var. Yamuk yumuk olmuş. Oo, arkası daha çok yamulmuş.
Evet, bir zamanların efsane yarışçısı, şimdilerin tırt yarışçısı, A grubunun sonuncusu, Örümcek Bebek'te sıra.
Neden öyle diyorsun? Biraz aşağılamış gibi oldun.
Gördüğümü söylüyorum kardeş. A grubunun sonuncusu değil mi?
Evet, sonuncusu da tırt mırt deme öyle.
He he tamam. Evet, Halise Özel. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Lamborghini ile yarışsın demiş. A grubu sonuncusu Örümcek Bebek Lamborghini Centodieci ile yarışıyor.
Anladık, sonuncu. Yüz kere söyleme.
Neden kızıyorsun canım? Tamam, Örümcek Bebek'le kankasınız da ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Sonuncu işte.
Öf, tamam tamam.
Bak senin yüzünden arabanın adını yanlış söyledim. Lamborghini Centenario diyecektim. Centodieci dedim.
<laughs> Bilmiyorsun.
Biliyorum, sadece şaşırdım. Bugatti Centodieci, Lamborghini Centenario.
Örümcek Bebek harika gidiyorsun. Sonunculuktan kurtulacak mısın acaba bugün?
Örümcek Bebek biraz önce Sincap ne dedi biliyor musun? Örümcek Bebek bir zamanlar efsaneydi. Şimdi tırt dedi.
Yalan söyleme. Yalancıları kimse sevmez.
Şaka şaka öyle demedi.
Sincap benim hakkımda öyle şeyler söylemez abuzi. Ayrıca ben bu yarışta puan alıp sonunculuktan kurtulacağım. Sonuncu ben olmamalıyım. Çünkü örümcek bebek dediğiniz kişi var ya. Kaç defa yarış kazandı eskiden. Herkes bana hayrandı. Bu çocuk nasıl oluyor da yarışı böyle birinci bitiyor diye. Yine öyle bir yarış kazanacağım. Herkes bana hayran olacak.
Ben sana güveniyorum örümcek bebek.
Bir Japon atasözü şöyle der. Denizden babam çıksa yerim.
Ne alakası var şimdi?
Wow! Tanka, tanka çarptı, tank patlamadı.
Yarışı tamamladım. İnanamıyorum. Tank da patlamadı.
Nasıl patlamaz? Çok sert çarptı.
Bakın şöyle oldu. Böyle giderken galiba tankın bacağına çarptım. Bakın böyle. Böyle işte böyle çarptım patlamadı. Böyle çarpınca patlamıyor demek ki. Ama böyle çarparsam patlayabilir.
Örümcek bebek dostum, buradan uzaklaşsak diyorum. Ne yapıyorsun sen öyle?
Tamam Deadpool tamam. Biraz heyecanlandım da.
Bir dakika otuz dokuz saniyede tamamladı örümcek bebek. Bakalım daha hızlı bitiren olacak mı? Hiranur Çınaroğlu lütfen bir dahaki yarışta Joker veya Abuzi Ford Mustang ile yarışsın demiş. Evet, Abuzi sunduğuna göre Joker yarışıyor. Joker Ford Mustang G T ile yarışıyor.
Beni ne kadar seviyorlar. Bak benim için araba seçmiş. Yazmış oraya, hiç üşenmemiş.
Ben de seviyorlar. Bazen ben de yazıyorlar oraya.
Ford Mustang'i de çok severim ha. At gibi araba, at gibi. Yarış atı hem de. Joker! Altındaki arabanın değerini bil. Onu hor davranma o arabaya, hor davranma. Değerini bil arabanın.
Ne diyorsun şabalak? Sürüyoruz işte.
Güzel sür diyorum. Sağa sola çarpma.
Ya sağa sola çarpmadan gidebilsem zaten yarışı bitireceğim kardeşim. Thor ne diyor ya bu Abuzi?
Sağa sola çarpma da yarışı bitir diyor galiba.
Ha öyle diyor.
Hiç de öyle demiyor. Tortor. Tor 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 tor.
Benimle konuşurken dikkatli ol Joker. Kızdığım zaman de süper güçlerimi kullanabilirim. Senin için iyi olmaz.
İyi ki bir çekicin var ha. Çekicin kadar konuş.
Evet, çekicim var.
Eyvah! <laughs> Girdim. Son anda girdim. Olmadı bu işte.
Geçmiş olsun Joker.
Teşekkür ederim. Çekicim olsaydı böyle olmazdı.
Çekicimi vereyim istersen sana.
Ne yapayım senin çekicini ya? Kaldıramıyorum zaten. Kaldırabilseydim var ya, hemen alırdım ha.
Son yarışmacı Venom. Sahip Seferov. Abi geçmiş olsun, bir dahaki yarışta ya Venom ya da Joker Bugatti ile yarışsın demiş. Evet, Venom Bugatti Centodieci ile yarışıyor.
Şimdi çok önemli bir şey oldu. Ee, Örümcek Bebek A grubunun sonuncusu ya ve bugün yarışı bitirdi. Ee, Venom'la Joker'in de yedi puanı var. Yani Örümcek Bebek'in e, bir puan üstünde. E, şimdi Joker yarışı tamamlayamadı. E, puan alamadı. E, Venom da puan alamazsa ikisinin de yedi puanı var Joker'le Venom'un. E, Örümcek Bebek puan alırsa e, A grubunun sonuncuları Joker'le Venom olur. Puanlar da eşit olur. <laughs>
Evet, bugün A grubunun sonuncusu değişecek. Kesin değişecek değil mi?
Evet. E, Joker sonuncu olabilir ya da Venom'la beraber sonuncu olabilir. Her şey e, Venom'un e, bu yarışı bitirip bitirmemesine bağlı. Yani Joker ya kendi başına sonuncu olacak ya da Venom'la birlikte sonuncu olacak.
Tamam, şimdi anladım.
Hadi şuradan da güzelce dolanalım. Dolan! Ha, patlayacak sandım, patlayacak sandım. Patlamadı. Güzel, güzel gidiyoruz.
Şu senin tekerlemeyi söylesene. Caplı cuplu bir şey vardı ya.
He tamam. Cap cup c c li cala cula cumburleli hap hup he he li hala hula humburleli kap kup ke ke li kala hula kumburleli. Ay ay nefes nefese kaldım. Söyleyemeyeceğim. Söyleyemeyeceğim bula bula. Hastalıktan yere çıktık. Nefesim yetmiyor nefesim. Nefesim yetmiyor.
Tamam tamam, zorlama kendini o zaman. Ben söyleyeyim mi senin yerine?
Tamam tamam sen söyle sen söyle. Kaçalım sessiz sessizce kaçalım buradan. Tank patlamadı. Bula bula tank patlamadı. Sessiz sessiz çaktırma çaktırma.
Neden çaktırmıyoruz? Herkes görecek zaten.
Tanka çaktırma tanka. Patlamadığından haberi yok tankın.
Tankın mı haberi yok?
İşte bitiyor bitiyor. Bitirdik mi? Bitirdik işte bitirdik. Bitirdik bula bula. Bitirdik bitirdik.
Ay sakin ol. Da çarptın bana.
bir dakika kırk beş saniyede bitirdi Venom ama bu taklarda bir sorun var bence. Hiç patlamıyor.
Öyle denk geldi, yapacak bir şey yok. Bu arada Venom Örümcek Bebek'e geçemedi.
Bugünkü tehlikeli yarışın galibi Örümcek Bebek oluyor arkadaşlar. Lamborghini Centenario ile üç puanı kaptı ve A grubunun sonunculuğundan kurtuldu. Venom da Bugatti Centodieci ile ikinci oldu. O da puanı dokuza çıkardı. A grubunun sonuncusu artık Joker palyaçosu. <laughs> Evet, başka bir macerada görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum da yazın diyeceğim ama YouTube yorumları kapatabilir, haberiniz olsun. Başka videoların altına yazarsınız. Haydi hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.